İmam Rabbani Hazretleri iki bin yılın müceddidi diye geçer ve e, Ahmed-i Faruki Hazretleri ki Hazreti Ömer Faruki, yani Hazreti Ömer Efendimizin soyundan gelen e, bir zattır İmam Rabbani Hazretleri. Yani ben Hindistan'a gittim, nasip oldu. İnşallah bir daha sevdiklerimize beraber nasip olur, yine gideriz. Orada bir, bir hafta on gün kadar kalmıştım oradan. E, Serhend beldesinde. Yani oranın halkı şu anda Yeni Delhi, oranın başkenti de geçer. Biz böyle İslam tarihinde Osmanlı ecdadımız zamanında bile böyle bir yani böyle bir hayat görmedik. İslam'ın olduğu yerde temizlik olur, dürüstlük olur, ondan sonra fedakarlık olur, merhamet olur. Ama İslam'ın olmadığı yerde, ki orada bu görüldü işte, İslam'ın olmadığı yerde tamamıyla ülâke kelenâm belhümedal. Onlar hayvandır, hayvandan daha aşağıdır. Belhümedali yaşıyor onlar şu anda. Bak Hindistan dünyada Çin'den sonra belki teknoloji noktasında en çok büyük ülkeler, bir milyar iki yüz elli milyon nüfusu vardı o dönemde. Daha da artmıştır şimdi. Ama İslam olmadığından dolayı çok affedersin trenler leş gibi sidik kokar. Yağ kokar. Affedersin bazı sihler var, çok kalabalık onlar. Tapınakları vardı İmam Rabbani Hazretleri Kabri Şerif'in yakında, Serhent'te. Oradan sesleri gelir hatta o tarafa. Yani kıl kesmek bunlarda haram. Bıyıkları ağızlarına girmiş. Saçları topuz yaparak bordo renginde sarık sarıyor onlar. Çok affedersin ineklerin tersini yemek diye yerler. İneğin tersini. İneklere tapıyorlar. Ana hartellerde inekler var. İki hürgüçlü inek onlar. Onlara ilah diye taparlar. Onlar yolların ortalarında öyle gezer dolaşır onlar. Değişik. Allah İslam iman nurunu kalplerine almış. İmam Rabbani Hazretleri o beldede üç yüz tane sapık dini Hindistan'da. üç yüz tane sapık dinin, fareye tapan mararasın, güneşe tapan, kediye, köpeğe tapan, yılana tapan, değişik böyle e, demirden yapmış böyle hayvan, cin suretinde şeyler yapmışlar. Onlar herkes kendine bulabildiğine bir ilah bulmuş. Bu üç yüz tane sapık dinin bulunduğu yerde İmam Rabbani Hazretleri yetmiş bin tane evliyaullah yetiştirmiş. Ve ta Hindistan'da dünyayı sallamış bu zat. Dünyayı sallamış. Sen Allah ile olursan Allah dünyayı sallatır arkadaşlar. Kur'an-ı Azimüşşan böyle bir kitaptır işte. İslam böyle bir dindir.